Balıkesir'de ekmeğe vurulan güven damgası Eren Ekmek Fabrikaları, şimdi de Bahçelievler'de açılan Eren Patiseri Salonu'yla da lezzet tutkunlarına hizmet sunuyor.
Simit, poğaça, kuru ve yaş pasta çeşitleri, sıcak havaların vazgeçilmezi nefis dondurma çeşitleri, Nescafe ve Türk kahvesi, kahvaltı menüsü, Ramazan'a özel yumurtalı kara fırın pidesi, bayramların olmazsa olmazı tatlı ve baklava çeşitleriyle sağlıklı lezzetin güler yüzlü hizmetle buluştuğu nokta Eren Patisserie, Bahçeli Evler Mehmetçik Caddesi numara 51'de.
Dün gece Bigadiç'teki düğün töreninden özel aracıyla Balıkesir istikametine doğru seyir halinde olan özel araç sürücüsü Arif Esen'in bilinmeyen bir nedenle direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle orta refüjden karşı yola savruldu.
Ama 6-7-0 olacak maçı.
Savrulan araç birkaç defa takla attı ve ters bir vaziyette durdu. Ters dönen araçta sürücü sıkışarak feci şekilde can verdi. Araçta bulunan ve dışarıya fırlayan Gülseren A isimli kadın da kaza anında hayatını kaybetti. Kazada yaralanan Hacer Sülün, Hasan Efe ve Hasibe Efe ise yaralı olarak 112 ambulansıyla devlet hastanesine kaldırıldı. Olay yerine Bigadiç ve Balıkesir AKS ekipleri gelerek araçta sıkışan ve feci şekilde ölen sürücüyü çıkardılar. Kazayı haber alan kazazedelerin yakınları olay yerine gelerek gözyaşlarına boğuldu. Kazayla ilgili görüş bildirenler bu yolda zaman zaman kazaların meydana geldiğini ve yol kenarındaki mıcırların buna sebep olduğunu iddia ettiler.